Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, ECMF akşam güncellemesiyle arkadaşlar karşınızdayız. Evet, şöyle güncel durumuna baktığımızda ise arkadaşlar yavaş yavaş artık Trakya'da inşallah yağışların başladığını görüyoruz. Trakya sınırında şu anda yağış görülüyor ve bu geceden itibaren görüyorsunuz. Özellikle Marmara Denizi üzerinde arkadaşlar, Marmara'nın güneyinde ve Trakya'da gök gürültülü sağanak yağış görülebilir inşallah. Evet, ardından doğuya doğru arkadaşlar ilerlemesi bekleniyor. Şöyle yağmurun ve evet arkadaşlar ardından görüyorsunuz yavaş yavaş kar yağışları inşallah salı günü itibaren arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusunda ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışı inşallah İç Anadolu'da görülebilir arkadaşlar. Evet, şöyle ilerlettiğimizde ise salı günü görüyorsunuz yoğun bir kar yağışı, hatta arkadaşlar İç Anadolu doğusunda, Doğu Karadeniz'in yüksekleri, Doğu Anadolu'da, Akdeniz'in yüksek kesimleri bile kar yağışı olabilir arkadaşlar. Salı günü ve akşamı. Evet, ardından yağışın doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor şu andaki görüntüye göre ve iç kesimlerde yine çarşamba, perşembe, çarşamba arkadaşlar hafif kar yağışı görülebilir. Evet, ardından bir sistem daha kuzeyden yağmur şeklinde arkadaşlar geliyor şu anda. Ve önümüzdeki pazar günü arkadaşlar, özellikle önümüzdeki hafta sonu özellikle sıcak hava ve ardından tekrar Nisan yağmurları inşallah etkili olabilir. Cuma özellikle pazar günü. Evet, hemen ardından bir soğuk dalga da arkadaşlar gelebilir. Yine de iç kesimlere bir kar yağışı ihtimali olabilir. Ayın 19'u 20'si gibi. Bu soğuk havanın inşallah ayrıntılarını verelim arkadaşlar. Zamanla vereceğiz hayırlısıyla. Evet, şöyle bir sıcaklığa da bakalım. 1500 metredeki sıcaklığı arkadaşlar. Evet, yarın özellikle Marmara'da oldukça soğuk bir hava bekleniyor arkadaşlar. Yarın 10-12 dereceye düşmesi bekleniyor sıcaklığın. Ardından iç kesimlere ve Karadeniz'e, ülkemizin büyük bölümüne yayılması bekleniyor arkadaşlar. Ege ve hatta Akdeniz'in yüksekleri bile soğuk havadan etkilenebilir. Evet, Cuma'ya kadar arkadaşlar soğuk havanın etkili olma ihtimali var. Cuma'dan sonra inşallah ısınma tekrar bekleniyor ki cumartesi birçok bölgede arkadaşlar 30 dereceye yaklaşan sıcaklık bekleniyor. Aniden bir sıcaklık yükselmesi. Ve pazar günü de arkadaşlar yine iç kesimlerde çok kuvvetli bir sıcaklık artışı bekleniyor.
Evet, hemen ardından bu sıcak havanın doğuya doğru ilerlemesi ve 18, 19, 20'si gibi 18, 19'u gibi arkadaşlar kuvvetli sağanak yağışlar. 20'si doğru iç kesimlerde de kar yağışları görülebilir. Tekrardan. Evet, aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Soğuk hava sistemi şu anda evet yaklaşmaya başladı. Yarın bu gece sağanak yağış, ardından salı günü arkadaşlar birçok bölgemizde şu mor rengi görüyorsunuz. Kar yağışı bekleniyor. Çarşamba da devam ettikten sonra Perşembe, Cuma artık etkisini kaybetmesi bekleniyor arkadaşlar. Cuma, cumartesiden itibaren sıcaklığın artması ve pazar gününden itibaren tekrar yağışlı bir sistemin etkili olması bekleniyor. Evet, son güncellemelerde inşallah haberdar edeceğim arkadaşlar sizleri. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.